Herkese merhaba Tolok Galisi arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar BONBON Craft'ın birinci bölümünü sizlerleyim arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ilk bölümde ev yapacağız ve bırakacağız arkadaşlar. Başlayalım abi. Neden sessiz konuşuyorum arkadaşlar? Çünkü videoyu akşam çekiyorum. Saat kaç? O gördüğünüz gibi otuz sekiz. Şimdi abi şu ağacı toplayalım. Yapabildiğim kadarını yapacağım arkadaşlar. Eğlenceli seri olacağını unutuyorum. İleride arkadaşlar oynayacağız, modlarla oynayacağız. Şimdilik modsuz ve arkadaşsız oynuyorum. Yani arkadaşlar o kadar önemli değil ama herhalde mod var yani, pek o kadar bilmiyorum. BONBON Craft daha yeni başladım. İleride modlar eklenecek arkadaşlar. Dediğim gibi ileride modlar ekleyeceğim. Böyle on beş yirmi moddan başlayacağız. Öyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Güzel seri olacağına inanıyorum arkadaşlar. Siz de bunun karşılığında like atarak arkadaşlar emeklerimin karşılığını vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Öyle de güzel olmuş oluyor yani. Ben ee, nasıl olsa video çekmek arkadaşlar kolay bir şey değil yani. Onu montajla falan, bir de gece yarısı yani. O kadar yani montaja önem veren biri değilim ama yine bir şeyden geçiriyorum yani, bir bir şey yapıyorum abi. Şimdi arkadaşlar şundan yapalım. Ben zaten video dışında bunu hallederim. Şunu ben bunu video dışında hallederim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o abi sen büyü, seni de öldürelim abi. Aman koyun taklaya gelme. Taklacıya. Ölme abi, sen bize lazımsın aman abi. Aa şurada da var. O, aa orada da var. Tam yapabiliyoruz. Sanırım. Aynen yapabiliyoruz. Aha. Köy buldum abi. Arkadaşlar ev yapmıyoruz. Köy. Ama yani köyde değil yani kule. Kulede yaşayalım bari. Aynen arkadaşlar. Şu kulede yaşayalım arkadaşlar. Şu kuleye gideyim, eşyaları yerleştireyim arkadaşlar ve videomuzun sonuna gelelim. Kısa bir bölüm oldu arkadaşlar. Burada kule arkadaşlar. Şöyle nasıl bileceğiz? Şöyle. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.